Bazen ağlamak isterim. Gururum mani olur. Bazen ağlamak isterim. Dım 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 dım. Ne haber kız? Semra keşke hep arkadaşlarıyla dışarı çıksa ya. Böyle tek başınayken çok eğlenceli oluyor. Sen niye geç kaldın bugün?
Ayşe'yi okula götürdüm sabah. Çok sıkıldı evde. Ama öğretmeniyle konuştum. Yorulursa arayacak babamı.
İyi yapmışsın. Ayşem iyileşince özel okula yazdıralım onu. Doktor olsun. Yaşlanınca bize bakar kız. Nasılsa paramız var değil mi?
Abla, bütün hayatımızı bu oyuna göre planlamasak.
Üf, bıdı bıdı etme Mine ya. Kızım her şey yolunda işte. Kız biz Çetin'le anlaştık. 3 yıllık sözleşme imzaladık. Kendi hayatımızı kurunca babaannemi de yanımıza alırız. O Pervin karısı hala eziyet ediyor mu kadıncağıza?
Dur, dur. Unutuyordum az kalsın. Babaannem bunu sana verdi.
Bana mı?
Yani Selen Hanım'a.
<laughs>
Ayşe'ye yardım ettiğini duydu ya. Her gün dua ediyorum diyor.
Canım benim ya. Bilmeden torununa patik örmüş. Keşke torununu da görebilse. Neyse. Ben bunları odama götüreyim. Foyanı hemen şu dakika ortaya çıkarabilirim Selen Hanım. Ya da Asiye mi desem. Seda?
Siz de Hale Hanım olmalısınız.
Evet.
50 bini getirdim. Evet. Neymiş bu Selin'i yalıdan attıracak kadar önemli bilgi?
Bir dakika bekler misiniz? Bir haber bekliyorum da. Bu arada bir kahve için. Bakar mısınız?
Siz dışarı çıkın hemen. Hadi hadi hemen. Hadi. Sen de of. Ali ile barışmadın mı sen?
Yapamadım.
Aferin. Sonucunu gör.
Foyan'ı hemen şu dakika ortaya çıkarabilirim Selen Hanım. Ya da Asiye mi desem? Ama abla yapmam demişti. Sizinle işim olmaz demişti bana.
Hiç olmaz. Bulmuş madeni bırakır mı? Ben her şeyi düzeltmek için canımı dişime takıyorum. Sen yapamam edemem. <laughs> 100.000 lira istiyor.
Ne?
Senin sevgilin 100.000 lira değer biçmiş. Gör işte gör. Sözüne güvendiğin, beni vicdanıma terk ettiğin adamı gör.
Ne oldu, niye kızdı öyle? Aman aldırma kızım sen onlara. Zengin kısmı eserekli olur böyle. Dur ben sana bir su vereyim.
Yok Hacer abla istemiyorum, sağ ol.
Çetin.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya tamam dün akşam bir samimiyet oldu ama yani bu kadar.
Üf, başlatma be samimiyetinden. Ali şerefsizi şantaj yapıyor. Ya bir de başka numaradan mesaj atmış salak, sanki anlamayacağım.
Ne diyor, ne istiyormuş?
Senin sağlığını, mutluluğunu ne isteyecek? 100.000 lira istiyor oğlum.
Yuh.
Senden çıkar mı o kadar?
Çıkar Allah kahretsin, çıkar.
Tamam, sen hazırlan in aşağı.
İyi tamam.
Oyun mu oynuyoruz biz burada? Ne söyleyecekseniz söyleyin, yoksa gidiyorum.
Bir saniye. Hah.
Vereceğim 100.000'i, yeter ki sus.
Fiyat 150 bin oldu. Bendeki bilgiye karşılık.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Birkaç tane saçma sapan dedikoduya o kadar para verecek halim yok. Zaten buraya gelmekle başta hata yaptım.
Dedikodu değil Hale Hanım. Selin'i bir kalemde bitirecek bir şey biliyorum. Ama yine de siz bilirsiniz. Hesap alabilir miyim?
Ya Çetin git çek şu parayı Allah aşkına ya. Geleceğim alacağım evden diyor.
Gelmesin. Ya dayım falan görürse ne diyeceğim ben? Ben de yalan bitti artık kızım. Vallahi pat diye her şeyi söylerim ha. Ya burama kadar geldi, ne olacaksa olsun artık ya.
Ya tamam bu engeli de aşalım sonra önümüz asfalt. Söz veriyorum gerisiyle meşgul etmeyeceğim seni. Bu erkekler de hakikaten strese gelemiyor ha.
Abla.
Kızım düşün lan yakamdan artık. Ben sizin alengirli işlerinizden anlamam da bulaşmam da.
Anlamazsın ama para istemeyi bilirsin Ali Bey. Oğlum var ya sen de adam değil misin ha?
Ne diyorsun kızım sen? Ne parası lan? Ben bugüne kadar hakkım olmayan neyi istemişim?
Ha bir de hak görüyorsun bunu kendinde. Gelme lan sen buraya. Ben gelip vereceğim sana o 100.000'i. Başımın gözümün sadakası olsun. Şerefsiz.
Ne diyorsun lan sen? Kapama. Asiye! Şerefsiz ha? Şerefsiz. Geliyorum lan oraya. Görün bakayım kim şerefsiz.
Ya abla çok özür dilerim. Ben böyle olacağını bilemezdim. Söylemem dedi, giderim dedi. Of.
Güven bu devirde sadece bir isim kızım. Al gör bak, bu da pislik çıktı. Nerede kaldın Çetin ya? Çalışıp mı kazanacaksın 100.000'i? İyi tamam, çabuk gel.
Abla, istersen gidip konuşayım Ali'yle. İsterse evlenirim. Ya yeter ki sana bir şey olmasın.
Onu önceden yapacaktın Mine Hanım. Bunun da dişi kanlandı. Habire para isteyip duracak anasını satayım. Bit gibi emecek bizi. Bu ne lan? Bunların da mı alacaklıları var? Yalı kapısı böyle mi çalınır canım?
Açın lan kapıyı! Asiye misin, Selen misin? Aç lan!
Ali.
Açın kapıyı! Açın da konuşalım.
Abla, ne yapacağız?
Şerefsizler!
Niye geldi ki kızım bu şimdi?
Kızım ben kimseden para falan istemedim. Herkes senin gibi şantajcı mı lan? Aç!
Ay kim geldi, kim çalıyor kapıyı böyle deli gibi?
Mine neden açmıyorsun kapıyı?
Yok yok. Ya serserinin biri işte ya.
Aa.
Ne yapacağız peki?
Şey yapacağız. Ya manyağın teki gider o şimdi. Böyle bağırır çağırır gider. Hadi siz çıkın benim odama şey yapın. Dolabımın içini temizleyin. Tamam mı? Düzenleyin.
Açın kapıyı! Aç!
Polis çağıralım.
Sakın. Koskoca Belenoğulları'nın yalısında sonra olay çıktı diye gazetelere falan böyle yazarlar maazallah. Ay hadi canım siz çıkın artık. Aa, hadi.
Çıkalım bari.
Kimsiniz lan siz benim şerefime, onuruma laf ediyorsunuz? Aç! Asiye!
Ara şunu, sinirlerini yatıştır, bir şey yap.
Asiye! Ne arıyorsunuz lan beni hala? Açın kapıyı konuşacağız. Çıkın lan karşıma, mertçe konuşun bana.
Ali, gözünü seveyim git. Bak ne istersen yaparım, yeter ki git.
Kızım kimse benim namusuma şerefime laf edemez lan. Siz kimsiniz? Açın kapıyı. Açın lan yoksa camı çerçeveyi indiririm burada. Asiye!
Paranı vereceğim dedim. Bu niye şimdi böyle yapıyor ki? Ne istiyor bu?
Belki mesajları gönderen o değildir. Ne bileyim.
Kızım sırrımızı bilen başka biri mi var?
Açın kapıyı!
Efendim Hacer abla?
Taylan Bey oğlum. Kapıya bir serseri dayandı. Selen Hanım bize siz yukarıya çıkın odaya dedi. Ya onlar aşağıda kaldılar.
Kim dayandı kapıya ya? Tamam tamam, sakin olun. Bak kimseyle muhatap olmayın, tamam mı? Mine'ye de söyle açmasın kimseye kapıyı. Ben şimdi karakolu arıyorum. Tamam geliyorum hadi.
Tamam oğlum.
Alo memur bey, merhabalar, ben Taylan Belenoğlu. Ya birisi bizim yalının önünde olay çıkarmış. Vallahi tanımıyoruz. Rica etsem bir ekip yönlendirebilir misiniz? Evet, evet. Sarıyer'deki Belenoğulları yalısı. Tamam, çok teşekkür ederim. Ben de şimdi geçiyorum eve. Sağ olun.
Abla, bu böyle olmayacak. Ben gideyim konuşayım, bir şey yapayım.
Aa hayır. Ya sana bir şey yaparsa?
Yapmaz herhalde. Yok ya. Yapmaz.
Ya.
Sen niye geliyorsun? Ablan gelsin.
Ali, benle konuş.
Ablan gelecek buraya. Sus! Gel gel. Kimmiş şantajcı konuşalım hadi.
Ali. Ya niye böyle yapıyorsun kardeşim? Gel dışarıda.
Bırak beni, burada konuşacağız.
Ya bağırmasana be.
Bırak! Bırak, burada konuşacağız.
Oğlum bir anlık öfkeyle yapma hepimizi. Gel şurada güzel güzel oturalım, bir kafede konuşalım. Hadi gel.
Gelsin herkes anlat. Hadi. Şantajcı de bana.
Bunlar ne?
Ne yaptınız lan siz?
Özel mülke girmeye çalışan sen misin?
Vallahi biz kimseye haber vermedik.
Bırakın beni.
Anlaşıldı. Sen bizimle merkeze kadar gel bak.
Bırak! Ulan bana bunu da mı yaptınız ha? Namussuzlar!
Bağırma, geç şu arabaya.
Bittiniz lan siz. Bittiniz.
Yürü uzatma hadi.
Benim de anlatacaklarım var zaten. Gidelim ya.
Uzatma, yürü şu arabaya.
Şerefsizler!
Ali!
Adiler!